Canlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim canım takipçilerim. A yüz bir'den üç dört gün önce dehla soğanları aldım ama birkaç gün bekledim. Şöyle Nisan'ın üçü dördü olsun veya beşi olsun diye. Biliyorsunuz ki yıldız soğanları Mart'ta ekersek üşüyorlar ve donuyorlar. Dışarıda tutarsak eğer. Ben Nisan'ı bekledim. Şimdi artık ekelim ve bahçemizde büyümeye bırakacağız bir tanelerim. Geçen yıldan biliyorsunuz yıldız soğanlarım, yıldız çiçeklerim vardı zaten. Merak ederseniz izleyebilirsiniz. Yani yorumlara yazarsınız. Videosunun linkini bırakırım bir tanelerim. Birçok arkadaşlarım böyle marketlerden aldılar. Onların nasıl ekimini göstereyim istedim bir tanelerim. Çünkü birçok kardeşlerim yazdı ki aa ters ekmişiz diye. Böyle yıldız soğanı tersine ekmişler bir tanelerim. Şimdi ekimini göstereceğim. Toprakları da hazır. Bunlar geçen sene iki topraklarım. Bu topraklarımda gül çelikleri üretiyorum biliyorsunuz bu saksılarımda. Yazında işte diğer bahar çiçeklerini ekiyorum. Allah nasip ederse bugün de böyle yıldız soğanlarımızı nasıl ekiyoruz onları göstereyim. Bu saksımın toprağı tamamen ekimi hazır. Bunda da dün bir video çektim. Gül çeliği vardı bunun köşesinde. Bu gül çeliği ürettiğimiz toprak. Ekerken de böyle perlit, bahçe toprağı ağırlıklı ektik. Perlit, bahçe toprağı ve torf karışıktı bu. Bu toprağımızı yine değerlendireceğiz. Şimdi bu toprağımıza yıldız soğanlarımızı ekecek duruma getirelim. Biraz böyle yanmış hayvan gübresi atacağız. Biriktirdiğim yumurta kabuklarını attım. Saksılar büyük olduğu için hayvan gübrelerini bolca koydum. Üzerine biraz da normal seradan aldığım torfum var burada. Onu da karıştıralım. Ya uzun olmasın diye bunun karışımını hazırladım. Şimdi yıldız çiçeklerimizi nasıl bir toprağa ekiyoruz hem onu gösterelim. Bahçe toprağı, biraz torf. Bunun içinde hazır perlit de vardı. Hepsini karıştırıyoruz. Eğer solucan ya da bir başka bakteri olmadığından eminseniz toprağınızı, diğer topraklarınıza, geçen yıl kullandığınız topraklara da bu şekilde ekebilirsiniz. Ben şimdi geçen yılki topraklarımı değerlendiriyorum. Şimdi bir tanelerim. Buna karışık aldım. Bunu da böyle bir saksıda hepsi aynı renk olsun istedim. Geçen yılda fuşya ve ebruli yıldız çiçeğim, bir de e, sarı yıldız çiçeğim var. Onların arasına bu renkleri aldım. Şimdi bakalım, aynı saksıda aynı renk olsun istedim. Bir tanesini yırttım. Bakın arkadaşlar, yıldız çiçeğimiz çıktı. Şurada geçen yılın çiçek e, gövdesi var. Soğanlarından değil, bu gövdelerinin yanlarından bu yıl yeşerecek, bize filizler verecekler. Onun için şu gövdesi, bunu kardeşlerim kök zannedip ters ekmişler bu şekil. Bu e, yukarıya gelecek bir tanelerim. Bu şekilde ekeceğiz. Şimdi bunu ekerken şöyle iki tanecik Kırdım. Bunları da üretmiş olacağız ayrı. Bakın bu şekilde bu hazırlamış olduğum toprağıma canım takipçilerim, eğer bunun Nisan'dan önce ekerseniz muhtemelen üşüyorlar. Onun için Nisan ayını bekledim. Bu şekilde koyduk. Bakın şöyle alayım. Böyle bu şekilde koyduk. Soğan yumruları altta, üstte çiçek sapı. Böyle bu şekilde ektik. Şöyle bunu pembe ektik bir tanelerim. Rengini de unutmayalım diye. Bir tanesini buraya ektik. Buraya bir tane daha ekeceğim. Bunlar yeşerip büyüdüklerinde bu saksıları dolduracaklar. Oldukça da güzel oluyorlar. Eğer ekimde hata yapmazsanız oldukça güzel. Tüm yaz boyu çiçek açıyorlar bir tanelerim. İkisi aynı saksıda olsun, aynı renk olsunlar diye. Bunu böyle çıkardım. Eğer halen daha yıldız çiçeği ekmeyenler varsa, merak ediyorsanız, yıldızlara hevesiniz varsa halen yüz birlerde olabilir. Ben bunları aldım, üç dört gün oldu. Oldukça çok vardı. Mesela bu A yüz bire baktınız, yok. Gidin bir başka A yüz birlere bakın. Daha başkalarına bakın. Mutlaka birilerinde oluyordur. Bir tanelerim bakın şimdi buradan bu da kopmuş. Yani zedelenmiş, kopmuş diyelim. Bunu da buradan koparalım. Bunları böyle karışık üretim için kullanacağım. Bir tane daha alalım. Bunlar burada yan tarafta üretim yapmış olalım. Bakın bir tanelerim yine geçen yılki çiçeğimizin gövdesi, sapı burada üstte kalacak. İnsanlar şaşırıyor nasıl ekeceğini. Zannediyorlar ki bu şekilde olacak. Bunlardan filiz çıkacak. Öyle değil. Çiçek gövdesi. Şu sap çiçek gövdesidir. Böyle ekeceğiz. Şimdi koyduk. Oldukça güzel dolduracağız. Biraz böyle toprağının kenarlarından bastıracağız. Şimdi bir tane elim, iki tane bu büyük saksı az gelecek gibi. Oysa ki şeyde baharda yeşillenecek. Buraya bir tane daha ekiyorum. Bu aldığım karışık renk, hangi renk çıkacağını bilmiyorum. O yüzden dolayıdır ki bunu hemen böyle ekiyorum. Mesela bakın burada yıldız soğanı var. Aynı bunlar bir soğan var ama şey yapmış. Hani o ucu çürüyor gibi olmuş ama bu değerlidir. Çürümesi durmuş. Yani buradaki yumrusu sağlam canım takipçilerim. Şimdi bunu bu şekilde ekelim. Şöyle bir buradan yine oyuk açalım. Şimdi bunun da gövdesi, anne gövdesi burada zedelenmiş gibi görünüyor ama yıldız çiçekleri etkilenmiyorlar. Bu şekilde biraz daha derin açalım.
Eğer ki bu soğanlarımızı Mart'ta falan ekseydik çok derine gömmemiz gerekirdi. Üşürlerdi. Şimdi artık üşümeyecekler. Böyle bu şekilde yeterli oluyor. Bir tanelerim. Bakın bunları da yine üretim için ayırdık ama yine bunu ters ekmeyeceğiz. Burası üste gelecek. Bak şurada kökü var. Onu da böyle bu tarafa ekelim. Bu tarafa da nasıl olsa bu karışık ne renk çıkacağını bilmediğimiz için bunları da böyle ekiyorum. İki taraftan da bunlar da yeşer, yeşerecekler canım takipçilerim. Muhtemelen bunlar da çiçek açacaklardır. Açmasalar bile bu tarafında da e, yıldız çiçeği yetiştirmiş olacağız. Mesela e, şimdi bak bu belli. Bu alta gelecek kısmı, bu üste gelecek kısmı. Ben aşina olduğum için biliyorum. Diyelim ki böyle bir yumruğunuz var. Şimdi bunun gerçekten de, şimdi ben anlıyorum ama siz baktığınız zaman eğer çiçek ekmeye alışkın değilsiniz, ne tarafın üste geleceğini şaşırabilirsiniz. Şaşırdığınız zaman hiçbir şekilde böyle dik olarak ekmeyin. Bunu da bu şekilde biraz yüzeye yakın, yani kök kısmının neresi olduğunu bilmediğiniz yumrularınız varsa onu bu şekilde yan olarak ekin. Kök yerinden kök yapacak, boğaz yerinden de yukarıya doğru çiçek çıkaracak canım takipçilerim. Şimdi yıldız çiçeklerimizi ektik. Allah sağlıkla büyümeyi nasip etsin. Şimdi Allah nasip kısmet ederse can sularını da verelim. Tabii bu yetersiz. Biraz ilk sulama olduğu için bol sulayacağız canım takipçilerim ki yıldız çiçeklerimizin yumruları suları emsin ve güzel güzel böyle yeşersinler bizlere. Canlarım, e, yıldızlarımızı ektik. Şimdi ihtiyaçlarını söyleyelim. Yıldız çiçekleri tam gün güneşli olursa çok güzel olurlar. Hemen e, güneşte tutarsanız çabuk yeşerirler. Bu yıldız çiçekleri e, gölgede durmayı çok sevmezler. Zaten mantarı hastalıklara çok yatkındır. E, yıldız çiçeklerin bakımı kolay olduğu kadar da zordur. Çok çabuk hastalanırlar. Suyunu ayarlayamazsanız, güneşini tam ayarlayamazsanız, mesela suladınız az gölge konumda ya da yarı gölge konumda olursa çok az sulamanız lazım. Mantar olmasın yıldız çiçekleriniz. Şimdi mantar olayı olmaz daha çıkmadıkları için ama çıktıktan sonra suyuna dikkat edeceğiz. Güneş bahçede tutacağız. Şimdi su ihtiyaçları çok fazla olmayacak. üç dört günde bir sulayacağız. Yazın güneş bahçelerde ise mutlaka her gün sulayacağız yıldız çiçeklerimizi. Her gün sulayacağız derken aşırıdan kaçıracağız.
Azar azar ama her gün sulayacağız canım takipçilerim. Aşırı derecede sulanan yıldız çiçekleri eğer suyunu çabuk kurutmuyorsa hemen mantar olur. Yaprakları kül rengi olur. Külleme deriz. Külleme de bir mantari hastalıktır. O küllemeyi tedavi etmezseniz çok çabuk yapraklarını kurutur. Sonra da gövdeyi bitirir bir tanelerim. En son soğanı da çürütebilirsiniz. O yüzden dolayı yıldız çiçeklerimizi orantılı sulayacağız. Allah nasip ederse şimdi bunlar on beş gün içinde falan yeşermeye başlayacaklar bir tanelerim. O yeşeren bu yumrular yukarıya doğru on santim on beş santim olduktan sonra tepesini kıracağız bir tanelerim. Eğer e, tepesini kırmazsanız yukarıya doğru upuzun bir ya da iki dal olarak büyür. Ama tepesini kırarsanız on on beş santim olduktan sonra, yani toprağın üzerinde on on beş santim yeşillik olduktan sonra tepesini kıracağız ki yanlardan filizler verecek. O yanlardan verilen filizleri de hatta birer kere daha kırarız. Onlar da tekrar e, yan filizler verir. Yıldız çiçeklerimiz hem enine büyürler hem de boylanırlar bir taneleri. Allah sağlıkla, sıhhatle büyümeyi, yeşermeyi nasip etsinler bir tanelerim. Saksılarım oldukça büyük. Ben şimdi ya çocuklarımı ya da eşimi bekleyeceğim. Bunları tutup ön bahçeye çıkaracağız. Belki yazın çok sıcaklarda bu gölge bahçeye geçirebilirim ama şimdilik güneş bahçeye koyacağım ki güzel gelişsinler. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.